Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Yani şartlar el verdiğince dostluk söz konusu ama sahadaki tüm oyuncuların gözünü kaleyi deniyor. Top boşa çıkıyor. Değerlendirebilir. Başarısız bir deneme.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Gökhan Sazdağı. Çerni kurtulmayı başardı. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Umut vadeden bir pozisyon. Hızlı bir orta. Çok güzel fırladı. Gol! Beşiktaş'ın golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
The goal scorer for Besiktas after ten minutes is number nineteen.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Galatasaray şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Necip Uysal. Abraham. Çerni. Aradan gönderiyor. İçeri gönderdi. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak. Kısa oynamayı seçtiler. Takım arkadaşını yolladı. Şut çekiyor. Ve top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
The goal scorer for Besiktas after twenty minutes is number twenty-seven, Rafa Silva.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
Beşiktaş farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Fırsata dönüşebilir. Bir Sane! Çok güzel bir gol. Fark bire indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir. Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-six minutes is number ten, Leroy Sané.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Rafa Silva. Çok yerinde bir müdahale oldu. Torreira. Şalai. Top havada. Top hedefini bulamıyor. İyi yolladı. Tutacak birini arıyor. Evet, bir kafa. Top ağlarda. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-seven minutes is
Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
number nine, Mauro Icardi.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Necip Uysal. Jurasek. Tehlikeli bir pas.
Gabriel Sara. Singo. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
There will be three minutes added time.
Gönderdi, bakalım kim alacak? Topu alıyor. Felix Uduokhai. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.